Herkese merhaba. Bugün teknoloji dünyasında dilimizden düşürmediğimiz ama belki de tam olarak bu neymiş ya dediğimiz bir konuya dalıyoruz. Hadi gelin şu bulut denen şeyin sır perdesini birlikte aralayalım.
Şöyle bir anı düşünün. Telefonunuzu kaybettiniz ya da bir anda bozuldu. O ilk panik anı. Aklınıza ilk gelen şey ne olur? Tabii ki içindeki fotoğraflar, videolar, o önemli kişiler. İşte bulut bilişim tam da bu derdimize derman olan bir teknoloji.
Peki bugün nelerden bahsedeceğiz? Hızlıca bir bakalım. Önce bulut bilişim nedir? En temelden onu bir anlayacağız. Sonra eski sistemlerle şöyle bir kıyaslayacağız. Perde arkasında bu işler nasıl yürüyor ona bakacağız. Aslında her gün kullandığımız tanıdık servislere göz atacağız. Sonra da bütün bu sistemi mümkün kılan o sihirli kelimeyi öğreneceğiz. Ve en sonunda tüm bunlar bizim için neden bu kadar önemli sorusunun cevabını bulacağız.
O zaman hadi hiç vakit kaybetmeden en temel soruyla konuya dalalım. Bulut bilişim tam olarak nedir?
Aslında olay çok basit. Şöyle düşünün. Eskiden her şeyimizi, bütün dosyalarımızı, fotoğraflarımızı falan bilgisayarımızın içindeki o sabit diske kaydederdik, değil mi? İşte bulut bilişim diyor ki, onları orada tutma, internet üzerinden benim devasa, güçlü bilgisayarlarıma yani sunucularıma gönder, ben senin için güvenle saklayayım.
Peki bunun bize ne faydası var? Faydası çok. Bir kere aynı dosyayı hem telefonunuzdan, hem tabletinizden, hem de bilgisayarınızdan ulaşabiliyorsunuz. Artık süper güçlü bir bilgisayara ihtiyacınız kalmıyor. Ve en güzeli ne biliyor musunuz? Her şey otomatik olarak yedekleniyor. Yani cihazınız bozulsa bile verileriniz güvende. Tam bir özgürlük.
Peki tamam, güzeldi. Eskiden ne farkı var bunun? Gelin şimdi bu farkı net bir şekilde görelim.
Şimdi şu tabloya bir bakın, aslında her şeyi anlatıyor. Eskiden verilerimiz nerede duruyordu? Bilgisayarımızın içinde. Ya bilgisayar bozulursa her şey gitti, geçmiş olsun. Ve sadece o bilgisayardan erişebiliyorduk. Bulutta ise verileriniz dünyanın bir yerindeki güvenli sunucularda. Kaybolma riski neredeyse sıfır çünkü her şey yedekli. Ve en önemlisi internetin olduğu her yerden erişim var. Üstelik bakım, güncelleme gibi dertlerle siz uğraşmıyorsunuz, hizmeti aldığınız şirket her şeyi hallediyor.
İyi de bu sihirli gibi görünen sistemin arkasında ne var? Nasıl işliyor bu olay? Aslında düşündüğünüzden çok daha basit, sadece 3 adımlık bir süreç.
Bakın, her şey sizde. Yani sizin cihazınızda başlıyor. Buna istemci diyoruz. Diyelim ki telefonunuzda bir fotoğraf çektiniz. İşte bu veri ikinci adım olan internet, yani ağ üzerinden yola çıkıyor. Nereye gidiyor? Üçüncü adıma, yani sunucuya. Sunucu dediğimiz şey de o veriyi saklayan, işleyen devasa güçlü bir bilgisayar. Siz sonra başka bir cihazdan o fotoğrafa bakmak istediğinizde sunucu aynı yolla, yani internet üzerinden fotoğrafı size geri gönderiyor. Döngü bu kadar basit aslında.
Şimdi bütün bu anlattıklarım size aslında çok tanıdık gelecek. Çünkü farkında olun ya da olmayın, hepimiz zaten bulut teknolojisini her gün, her an kullanıyoruz.
Mesela en bilinenlerden biriyle başlayalım. Dosyalarınızı sakladığınız, paylaştığınız, kısacası hayatınızı organize ettiğiniz yer Google Drive.
Google Drive'a bir dosya yüklediğinizde o dosya anında sizin Google hesabınıza bağlanıyor ve Google'ın dünyanın dört bir yanındaki veri merkezlerinden birine gidiyor. Bütün bu transfer güvenli bir şekilde yapılıyor. Ve en sevdiğimiz özelliklerinden biri ne? Bir belge üzerinde birden fazla kişinin aynı anda çalışabilmesi. İşte bu bulut sayesinde mümkün.
Gelelim Apple kullanıcılarının can dostuna, iCloud.
iCloud'un asıl olayı Apple ekosistemiyle olan o müthiş entegrasyonu. Yani iPhone'unuzda bir fotoğraf çektiğiniz anda o fotoğraf daha siz fark etmeden iCloud'a yükleniyor ve bir bakmışsınız Mac'inizde ya da iPad'inizde de belirivermiş. Her şey sizin için otomatik olarak hallediliyor, size de keyfini sürmek kalıyor.
Ve tabii ki Microsoft'u unutamayız. Özellikle Windows ve Office programlarını kullananlar için hayat kurtaran bir servis OneDrive.
OneDrive'ın en büyük kozu tahmin edeceğiniz gibi Windows ve Microsoft Office'le tam uyumlu çalışması. Bir Word belgesini direkt OneDrive'a kaydedip sonra işinize başka bir bilgisayardan devam edebiliyorsunuz. Tıpkı diğerlerinde olduğu gibi burada da belgeler üzerinde başkalarıyla eş zamanlı çalışmak mümkün.
Peki, tüm bu anlattığım servislerin bu kadar akıcı, bu kadar sorunsuz, adeta sihirli gibi çalışmasını sağlayan o kilit nokta ne? İşin sırrı tek bir kelimede gizli.
Evet, işte o sihirli kelime: senkronizasyon.
Peki nedir bu senkronizasyon? Çok basit. Siz bir belgede ufacık bir değişiklik yaptığınızda, mesela bir virgül bile koysanız, o değişiklik anında bulut sunucusuna gönderiliyor. Sunucu da hemen o değişikliği sizin o hesaba bağlı olan diğer bütün cihazlarınıza yansıtıyor. Telefonunuza, tabletinize, her yere. Bu sayede sizin hiçbir şey yapmanıza gerek kalmadan bütün dosyalarınız her zaman her yerde güncel kalıyor. Asıl sihir bu işte.
Peki bütün bu teknoloji bizim gündelik hayatımızı nasıl değiştiriyor? Yani neden bu kadar önemli?
Şöyle bir düşünün, bir öğrencinin ders notlarını hem kütüphanedeki bilgisayardan hem de yoldayken telefonundan ulaşabilmesi. Aile fotoğraflarınızın telefonunuz çalınsa bile güvende olduğunu bilmeniz. Veya akşam açıp izlediğiniz Netflix dizileri, yolda dinlediğiniz Spotify şarkıları. Hatta iş yerinde farklı şehirlerdeki insanların aynı sunum üzerinde çalışabilmesi. İşte bunların hepsi bulut bilişim sayesinde oluyor, hayatımızın tam da içinde.
Ve şu söz aslında her şeyi çok güzel özetliyor. Artık bulut bilişim bir seçenek değil, günümüz dijital dünyasının temel direklerinden, hatta temelinin ta kendisi.
Ve ben de sizi şu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Şöyle bir düşününce, e-postalarımız, sosyal medya hesaplarımız, bankacılık işlemlerimiz, izlediğimiz filmler, dinlediğimiz müzikler, her şeyin buluta bağlı olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Peki, bulut olmasaydı modern hayat gerçekten mümkün olur muydu?